Kürsüye davet ediyorum.
Çok kısa keseceğim. Öncelikle kendi üniversitemde olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Ben de Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Dolayısıyla bu üniversitenin bir mezunu olarak sizlerle burada olmaktan ayrıca gurur duyuyorum. Böyle bir organizasyona katıldığım için de çok mutluyum. Keza ben de esas ilgi alanım sağlık politikalarında aktif sağlıklı yaşlanma ilgi alanlarımdan bir tanesi. Ve artık aktif sağlıklı yaşlanmada bir endeks kullanılıyor dünyada ve bu endekste çok önemli bir parametre ağırlık, sosyal belirleyicisi yaşlanmanın. Dolayısıyla güvenlik, yaşlanırken ne kadar güvenli gıdaya ulaştığınız, ne kadar sağlıklı ortamlarda bulunabildiğiniz çok önemli bir kriter. Dolayısıyla tek sağlık yaklaşımı aslında aktif sağlıklı yaşlanmanın da önemli kriterlerinden biri. Bu yaklaşımı her bulunduğumuz ortamda Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında dile getirmeye çalışıyoruz. Şu anda bütçe dönemindeyiz. Sağlık Bakanlığı bütçesinde dile geldi, Tarım Bakanlığı'nın bütçesinde dile geldi. Şimdi yarın çevrede sanırım Kayahan Hocam da dile getirecektir. Mümkün olduğu kadar kayıt altına almaya ve bu yaklaşımı kanun yapıcılara, yani o ortamda yerleştirmeye çalışıyoruz. Bize düşen ne görev varsa şimdi de mesajlarımızı almaya geldik. Başarılı geçmesini diliyorum. Tekrar davetiniz için teşekkürler. Sağ olun.